Bugün de burada e, Endüstriyel Simbiyoz'un Güney Bölgesi'nin çalıştayı içerisindeyiz. Burada e, yaklaşık elli kişilik bir grubuz. Katılım çok güzel. E, şimdiye kadar aldığımız eğitimlerdeki e, kolaylaştırıcılık rolünü burada bugün uygulamaya çalışıyoruz.
Sürecin başından itibaren yaptığımız tüm çalışmalarda aslında biz çevre mühendislerinin bütün proseslerde kaynak yönetiminden başlayarak atık döngüsüne kadar olan tüm süreçlerdeki meslek alanımızla ilgili değerlendirmeleri paylaşma fırsatı bulduğumuz, farklı uzmanlık alanlarıyla da bir araya geldiğimiz, sektörel deneyimlerimizi paylaştığımız bir yolculuğun içerisindeyiz bu proje kapsamında.
Endüstriyel simbiyoz konusunda herhangi bir bariyer e, kendimize zaten koyulmaması gerektiğini düşünüyoruz ve bu konuda da firmalarla bir araya geldik.
Bazı firmaların kullanmayacağı ya da e, şu anda işine yaramayan materyallerin diğer firmalar diğer firmalar için e, yararlı olabilmesi ihtimalini göz önünde bulunduran bir çalıştay. E, en büyük artısı da bence e, birbirlerine yakın olan firmaları aynı masalarda toplayarak e, hani lojistik kısmını atlatmak bence firmalar açısından en önemli şeylerden birisi. Bunu e, güzel çözmüşler diye düşünüyorum.
Çevre danışmanlık hizmeti de veren bir firma olarak birden fazla endüstriye zaten hizmet veriyoruz ve bunların arasında da aslında bu simbiyoz çalışmalarını biz destekliyorduk. Bununla ilgili İzmir'de bir çalışma yapılmasından çok memnun kaldık. İlk çalıştaya katıldığımızda da çok güzel geri dönüşler, güzel etkileşimler olduğunu ben kendim tecrübe ettim.
Çalıştaya gelmeden önce sadece atıklarla ilgili sürdürülebilirlik kısmı olduğunu düşünüyordum. Ancak firmaların laboratuvar hizmetlerinin olması, lojistik hizmetlerinin olması, onun dışında arazilerin kiralanması kısmıyla da detaylı çalışmalar yapıldı.
Mevcut potansiyelimizi bilmediğimiz için e, burada çalıştayda diğer firmalarla görüşemediğimiz diğer arkadaşlarımızla bir araya gelerek e, mevcut potansiyeli yerinde değerlendirme fırsatını yakalamış olduk.
Bu çalıştaydan beklediğimiz şey aslına bakarsanız bizim e, paydaşı olduğumuz firmalara e, çevresel açıdan olumlu bir katkı sağlayabilmek.
E, buradaki paylaşımlarla birlikte yeni e, iletişimler kurmak ve e, gene bu simbiyoz çalıştaylarla ilgili ilerleyebileceğimiz projeler geliştirmek.
Daha önce endüstriyel simbiyozu e, farklı firmalardan e, görmüştük ve buraya gelmeden önce açıkçası çok fazla fikrimiz yoktu. E, bugün itibariyle bize e, sağ olsunlar çok güzel bir şekilde e, endüstriyel simbiyoz programı nasıl işlediğini gösterdiler.
Daha yaşanılabilir bir dünya ve e, tüketim sürecinde aslında sağlıklı, sürdürülebilir bir gelecek için yürütülen tüm çalışmalarda bu projeyle beraber oluşacak çıktıların çok daha verimli katkılarla ilerleyeceğini düşünüyoruz.
Çevreye olan etkilerin azaltılması, yeşil enerji kullanarak ürün üretmek, karbon ayak izinin düşürülmesiyle ilgili konulara ağırlıklı önem veriyoruz. Bu maksatla endüstriyel simbiyoz çalışmasına da hem önem veriyoruz hem de şirket olarak da katılım sağlıyoruz.
Endüstriyel simbiyoz çalışmalarının sadece atık değiş tokuşu olduğunu düşünüyordum ama katıldığım bu çalıştay sayesinde birçok kaynak sağlanacağını öğrendim.
Enerjilerin, atıklarımızın nasıl değerlendirilebileceği, önümüzdeki yıllarda nasıl bir plan izleneceği, gelecekte sürdürülebilirliğin devamı için gayet iyi bir çalıştay olduğunu düşünüyorum.
Beklediğimden çok daha fazla bir şekilde böyle birbirimizle etkileşime geçebildiğimizi gördüm ve oturduğum masadaki yani tek hani ben saç konstrüksiyonu üzerine çalışıyorum. E, firma bendim. Diğerleri hepsi işte kimya firmaları, tekstil firmaları vardı. Bu kadar aramızda bir simbiyoz oluşturabileceği beni şaşırtmış oldu.
Çalıştay'a ilk defa katıldım. Çalıştay'a gelmeden önce de e, aslında ortam bazında böyle bir şeyin olduğunu hayal ediyordum ama bu kadar verimli geçebileceğini aslında ben de e, öngörememiştim. E, Benim nezdimde gayet verimli e, bir çalıştay oldu.
Biz burada diğer tesislerden de bu organizasyon sayesinde fikirler alarak hem onlardan çıkan hem de ihtiyacı olan şeyleri öğrenebildik ve bu de oldukça önemli bir kazanım diye düşünüyorum.
Hem çevresel farkındalığı olan e, bu konuda e, çalışmalar yapan firmalarla e, kontak halinde olmak, hem de e, kendi firmamıza e, fayda sağlayacak bu e, ve tabii ki e, duyarlılığımızın artmasını sağlayacak bu tarz çalışmalar içerisinde olmak e, hem kendim hem firmam adına gayet mutlu edici.
Bu çalıştayı düzenleyen herkese gerçekten çok teşekkürlerimi sunuyorum. Çünkü birçok firmayla ortak işbirliği içerisinde olma fırsatı yakaladım.
Çalıştaylara katılımın etkin ve verimli olduğunu görüyoruz.
Ben önümüzdeki çalıştaylarda da e, kolaylaştırıcı olarak bu sisteme destek vermeye çalışacağım. Bunun da e, İzmir'de daha sonra da uygulanacak sanıyorum. Türkiye çapında çok faydalı e, paylaşımlara ya da işbirliklerine sebep olacağı için ve bu çalışmanın içinde olduğum için de çok mutluyum. Çok teşekkür ederim.
Kendimizi hangi yönde ilerletmemiz gerekiyor, hangi konularda eksiklik var, insanların neye ihtiyacı varı da görme fırsatı sunuyor. Bu nedenle de çok memnun kaldık.
Bu sinerji çalıştayında simbiyoz çalışmalarının gerçekten e, tüm sektörleri bir araya getirdiği için e, verimli olduğunu düşünüyorum ve devam etmesini de diliyorum.
Şu anda çok keyifli bir E, çalıştay geçiriyoruz ve zamanın nasıl geçtiğinde e, farkında değiliz.
Proje kapsamında gerçekleştirilen sinerji çalıştaylarına ilk defa katılıyorum. Bütün katılımcılarla burada beraber olmaktan çok büyük bir keyif alarak ilerliyoruz.
İlk defa katılım gerçekleştiriyoruz. E, bu çalıştay bizim için gayet verimli oldu.
Ben katıldığım için çok mutluyum. E, firmam adına e, çok e, cepte bilgiler edindim. E, hem de paylaşım içerisinde olacağımız çok şey tasarladım kafamda. Teşekkür ederim.
E, bu çalıştayda ilk kez katılmış olmam e, başta birazcık endişelendirmişti. Açıkçası bu kadar etkileşimli olacağını düşünmemiştim. Ancak şu anki bir e, masada geçirilen on beş dakikada bile farklı disiplinlerde çalışan, başka iş yapan firmalarda çok fazla etkileşim olduğunu gördüm. O yüzden öncelikle hem katılım için daveti e, yapan tarafa çok çok teşekkür ediyorum. İkinci olarak da gerçekten bu kadar etkileşimli olduğu için herkese açık bir şekilde buraya davet ediyorum. Çok teşekkür ederim kendi adıma.
Şu anda iyi ki buradayım diyorum. İyi ki farklı firmalarla bilgi alışverişi içerisinde olduğum için kendimi çok mutlu hissediyorum.
Emeği geçen herkese, tüm katılımcılara teşekkür ediyorum.
Çeşitli işbirlikleri sağlayabildik. Dolayısıyla mevzuatın ve prosesin gelişmesiyle birlikte çok daha iyi işler çıkabileceğini düşünüyorum. Bir daha olduğunda muhakkak da katılmak isteriz.
E, Çalıştay'a ilk defa katılıyoruz. E, katıldığımız için de açıkçası çok memnun kaldık ve devamının gelmesini de diliyoruz. Çünkü bu kadar farklı sektörlerden sanayiciyle bir araya gelmek ve bilgi alışverişinde bulunmak, hiçbir proje bile çıkmasa e, benchmarking yapmak, network, e, birbirlerinin çalışmalarını takip etmek, izlemek, e, kaynak yaratmayı sağlamak için projeler geliştirmeye çalışmak gerçekten çok büyük bir fırsat diye düşünüyoruz. Biz çok memnun kaldık ve devamında gelmesini diliyoruz.
Umarım devamı gelir. Bütün firmalar için verimli olduğunu düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Çalıştayın devamını ilgiyle bekliyoruz.
Bu tarz çalıştaylar e, ciddi bir sinerji yaratıyor. E, devamını diliyorum ve bu çalıştayı çok verimli buluyorum.
Hem kendi açımdan hem firmam açısından e, güzel e, paydaşlar e, burada kendimize edindik e, ve e, bu tür etkinliklerin de e, devamlılığının hem sanayi açısından hem de bizler açısından e, faydalı olduğunu düşünüyorum ve e, sürekli hale geldiğinde de e, katılmak isterim.
Tekrar da bu çalıştaylarda olabilmeyi ve bu çalıştayları e, tekrardan görebilmeyi çok isterim ben.